Oğuz.
Evet.
Başkanım ben bindim. <clears throat>
Başkan bir şey diyeceğim. Bana bakar mısın başkan?
Dinliyorum. Çükütay dinliyorum.
Aracın içinden bana bak başkan.
Bakıyorum Çükütay, dinliyorum seni.
He. Sen başkan değil misin? Senin koltuğuna 3. eleman oturuyor bak.
Doğru. Başkanım yer değişelim.
Şimdi görev hemen
Başkanım hemen yer değişelim.
yanlışlık olmuş, bir dakika.
Başkanım kusura bakmayın.
Bir dakika, bir dakika. Başkan olarak yine öne binmek zorunda kaldım.
Başkanım neden öne bindiniz?
E zaten bunun
Arkaya geçiyorum.
Başkanım önce ben bineyim.
arkasındaydık.
Buyurun başkanım.
Tamam.
Şimdi Küçük Kunduz ve Çükütay size sesleniyorum arkadaşlar.
Dinliyorum başkanım.
Görevimiz FBI'nin içerisine sızmak.
Tamam başkanım.
O silahı indir. O silahı indir kardeşim.
Peki başkanım. Kusura bakmayın. Rollendim başkanım.
Gevşek gevşek hareketler yapmayın.
Özür dilerim başkanım.
Amaç evdeki bilgisayarı hackleyip CIA'ye sızıyoruz. Şimdi arkadaşlar birinci olarak görevde lakaytlik istemiyorum.
<laughs>
Ciddiyetten uzak tavırlar istemiyorum.
Başkanım takip ettim yalnız ya CIA'ya çakarsa mevzuyu.
CIA'ye çakmaması için elimizden gelen en titiz davranışı sergilemek zorundayız.
Oğlum biz zaten bana bak bana.
Takip etme efendim.
Bana bak.
Bakayım abi. Bakayım abi.
Biz zaten CIA'yiz, tamam mı? Biz FBI'ye sızacağız.
Evet.
He.
Ne oldu lan? Başkan indi.
Yani başkan arabadan attı.
Başkan
Başkan arabadan nasıl atarsınız ya?
Başkan nasıl arabadan indi ya?
Arkadaşlar gelin. Silahları gizleyin, silahları. Gizli göreve mi gidiyoruz? Bu nasıl bir anlayış kardeşim?
Tamam.
Evet, girelim apartmana.
Tamam, sakin sakin sakin.
Sakince.
O nasıl?
Sakin diyorum, kapıyı kırıyor ya. Ya kardeşim.
Başkanım elimde değil, elimde değil. Sinirli bir insanım ben.
Arkadaşlar biz nasıl bir araya geldik?
Şşş, sessiz sessiz sessiz.
Sessizce. Şimdi Ömer.
Başkanım yere nasıl eğilebilirim?
Küçük Kunduz. Kapıya bak sen. Sen gelme, sen kapıya bak.
Arka kapıya mı?
Evet. Çükütay.
Efendim.
Bilgisayara ekliyorsun kardeşim. Hızlıca bilgisayara hackleyip buradan ayrılıyoruz.
Başkanım silahımı çekeyim mi?
Hayır hayır. Böyle kal. Mason her an evine gelebilir.
Başkan. Başkan bir sıkıntı var.
Dinliyorum küçük Çükütay.
Bilgisayarı hackleyemiyorum. Bu F klavye. Ben Q klavye kullanabiliyorum.
Başkanım yarrağı yedik o zaman. Ben de Q'cuyum. Başkanım ben milletvekili yakınım var, tanıdığım var. Ben öyle geldim.
Bitmediniz ha.
Çükütay. Çükütay. Çükütay.
Başkanım Çükütay'ın işi başından aşkın.
50 bin dolar para buldum. Ses etmeyin.
Bilgisayar ekliyorum. Sessiz olun, sessiz olun.
Başkanım o parayı tek mi yiyeceğiz? Tek yedirmezler.
Yok, parayı tek yemeyeceğim. Rahat olun. Buradan çıkışta pavyona götüreceğim sizi. Söz.
Başkanım ben büroya yemek söylemiştim de kurye kapıdaymış.
Seni doyuramadık kardeşim. Seni doyuramadık.
Acilen bir araca binmemiz lazım.
Seni doyuramadık maalesef.
Başkanım ben yemeğimi alayım gelin başkanım, kusura bakmayın.
Bekliyoruz, bekliyoruz.
Şimdi.
Anlatamıyoruz kardeşim, anlatamıyoruz. Bu teşkilata bunları nasıl alıyorlar bilmiyorum yani. Gerçekten bilmiyorum. Şimdi arabayı yolun karşısına park edeceğiz. Yukarıda, yukarıda. Arabayı yolun karşısına park ediyoruz. Elimizde hiçbir şey yok bir şekilde içeri gireceğiz. Selamünaleyküm, aleyküm selam diyerek. İleri, ileri. Yolun karşısına. Yolun karşısına, öbür tarafa.
Dikkat çekmesin başkan.
Burası çok uzak, yetişemeyiz. Sen benim bedime yap. Tamam, soluna dikkat et. Araba çıkıyor. Soluna dikkat et. Teşkilatın arabası diye içine sıçmayın. Aç. Gizliliği bozmadan dikkat çekmeyecek şekilde içeri girmek. Çünkü FBI'nin sitesine eklediğimiz için artık buranın bir çalışanıymışız gibi gözüküyoruz. Anlatabildim mi?
Anlaşıldı başkanım. Takip ettim efendim.
Tamam, geriden gelin. Geriden gelin.
Öyle mi? Kusura bakmayın.
Evet.
Çaktırmadan mı gireceğiz?
Şimdi ben çaktırmadan gireceğiz. Selamünaleyküm, aleykümselam.
Durduk yere.
Tabii tabii tabii.
Bu peki bu FBI değil, bu FIB abi.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm Devrem.
Bu çakma FBI.
Arkadaşlar benden. Benden teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Kolay gelsin Devrem.
Ah!
Tezgah lan bu.
Ne oldu?
La, niye kafamı vurdun?
Tezgah lan.
Lan! Bunlar bize sıktı.
Amına kodumun çocuk, tövbe estağfurullah.
Başkanım, başkanım yukarı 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 gel, yukarı gel, yukarı gel.
Yukarı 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 yukarı. Koş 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 koş.
Gel başkan, gel gel gel.
Ayıklar ayıklar beyler ayıklar. Çabuk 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 çabuk.
Oğlum turnikeden 3 kişi hayvan gibi geçiyoruz herhalde, aykırılar. Tek tek geçecektik biz.
Beyler hackleyememişiz, hackleyememişiz.
3 ayrı turnikeden geçecektik ya.
Tamam çabuk. İçeri temizliyoruz. Neredesiniz siz?
Karşındayım.
Hayır, benim yanımda değilsiniz şu an.
Karbon attım.
Gelin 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 gelin. Tamam, burası temiz. Şimdi şuradan bir yerden bir bilgisayarı hacklememiz gerekiyor tekrar.
<coughs> Peki hangi odadan?
Onu arayıp bulacağız.
İlk muydu?
Aşağı indim ben.
Hadi. Şimdi bekliyoruz, şey yapmayın. Sağda solda bir sürü adam olacak.
Başkanım bekleyin, ben de geleyim.
Başkan dışarısı temiz. Henüz gelmemişler, gelin.
Geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Başkanım dışarı var. Başkanım nasıl şey alıyorsunuz?
Arabalar. Araba nerede? Arkadaşlar çok kötü baskı altındayız.
Oğlum niye ağır çekim oldu lan?
Bir yerden yiyorum ama.
Arkadaşlar etrafımız sarıldı.
Gelin arabaya gelin, arabaya gelin.
Arabayı göremiyorum. Arabayı göremiyorum.
Atla atla. Atla arabaya.
Arabaya, arabaya.
Başkanım arabayı gördüm. Başkanım geliyorum.
Tamam, sizi koruyorum. Binin arabaya. Önce siz, sonra ben.
Gel gel gel.
Fedakar başkanım benim.
Başkan bin artık şu arabaya şimdi. Başkan şimdi polisleri atlatmamız lazım.
Yok yok, diğer B binasına, B binasına. Hızlıca. Arkadaşlar başarılı bir operasyon. Yara aldık, şehit verdik ama yılmadık.
Abi geldiler
O ne?
Birisi nerede?
abi.
Ne yapıyor lan bu ekip arabası?
Ne oluyor?
İndim ben.
Tamam, inelim.
Ha, öldü. Buradan geliyor bir tane.
Şimdi bu içerisi de biraz şey. Siz girin, çatışıyorum ben.
Beni asla yalnız bırakmam.
Arkadaşlar polisler daha geldi.
Arka arka arka.
Çabuk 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 çabuk. Evet, çıkıyoruz arkadaşlar. Operasyon başarılı. Şimdi dışarıda bir sürü çatışma alanı olacak. Dikkatli olun.
Arabaya arabaya arabaya. Hiç durmayın arabaya.
O ne?
Çukçay senden şey olmaz ya. Kaçış şoförü.
Ben zaten martıyım.
NPC'ler çıldırmış.
Şu motorlu mu?
Yok, arkamızdaydı bir tane motorlu da bizi takip ediyordu.
Niye vurdun vatandaşa?
Lavuk uçtu.
O ne, önümüzde kamyon var ha, şey kamyonu.
Para kamyonu ha. Vallahi para kamyonu soyalım.
Para kamyonu. Bunlar soyulmuyor maalesef. Polisleri atlat diyor. Evet Çükütay, polisleri atlatmamız gerekiyor. Yeni bir taktik geliştirmemiz lazım. Martı tek olduğu çok belli. Tamam. Tamam.
Oğlum bu da ajan lan.
Polisleri atlatmadan bu görev yapamıyoruz. Lütfen beni dinler misiniz? Binin arkadaşlar arabaya.
Arabayı alalım.
İlk önce polisleri atlatmamız gerekiyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu kesin kirli bir ajan ha. Böyle tenha yerde bekliyor.
Evet. O yüzden.
Tamam.
Yoksa başkan sen içeride misin? Tamam.
İçeride, dışarıda da olabilirim.
Biz şeyiz. Kurtulduk kurtulduk. Kurtulduk ya, gitti yıldızlar.
Güzel. Görevi başardık. İlginç.
Başkanım içeride olabilir misiniz?
Dışarıda mıyız dayı?
Tabii bu yolları sanki ezberlemiş.
Ya biliyor gibi.
Las çık gerizekalı seni.
Ya adamı ezdin.
Salak yolun ortasında duruyor. Selamünaleyküm. Esenyurt Asayiş.
Yok yok, büyük çekme.
Arkadaşlar paraları ne zaman alırız? Mission Passed dedi yani.
Hiç söyle para ver.
Oo, 48 bin dolar.
48 bin dolar mı?
Güzel güzel.
Hiçbir şey ya.
Arkadaşlar güzel para.
Cebinde para mı var lan köpek?
Canımızı tehlikeye attık ya.
Güzel para kanka.
Kişi başı 48 50 bin dolar para almışız baba.